En güçlü silahlar mutfakta pişerler.
Yine büyük laflarla giriş yaptık. Bir gün anlamını çözebilir miyiz acaba?
Bir bardak oda sıcaklığında laktozsuz süt.
Sakın bana hayat gibi deme. Bak sakın.
Her şeyin merkezi olmalı. Hayat gibi. Yaz bunu yaz.
Ekmeğini taştan çıkartan insan gerginliği görüyorum sende ama neyse, afiyet olsun.
Hamurun mayalanmasını beklerken kendime kahve ısmarladım. Önemli olan neyi nasıl kullandığın. Hem doğal hem lezzetli. Ben bunu yerim.
Peki bunu yiyen hayatı sorgulayacak mı? Ya da varoluşsal sancılarda, derin dehlizlerde, kuyulara kendini atmak isteyenler, ay dur, benim bunu yemem lazım ya diyecek mi?
Unutmayın, en güçlü silahlar mutfakta pişerler.